Abi bu aracı ben 9. ayın 27'sinde bir tane arkadaşla anlaşıp aldım. İkimiz de aracın ne olduğunu bilmediğimiz için bir ekspertiz firmasına götürdük. Sanko Sanayi Şubesi'nde götürdük. Bize aracın herhangi bir sıkıntısı olmadığını, aracın sağlam test olduğunu söyledikten sonra biz bu aracı aldık. Aldıktan sonra bütün bakımlarını yaptık. Yola çıktık. Maalesef yolda kaldık. Dönüp ustalara sorduğumuz zaman da ustalar bu aracın motor yaktığını ve bunun akabinde yani evveliyatında da olduğunu söylediler. Maalesef ekspertiz şirketi bunu görmedi. Şu an benim maddi olarak manevi olarak bir ton zararım var.
Peki satıcı bu hasarın farkında mıydı? Söylemedi mi size?
Şimdi satıcı zaten o da benim gibi binici olduğu için anlamıyor. Anlamadığı için biz ekspertiz firmasına gittik. Onlar da bu araca sağlamlık testi verdiler. Şimdi bana satan kişi diyor ki ben anlamadığım için ekspertize gittik. Şimdi o da benim gibi mağdur oluyor. O da diyor ki tamam diyor hani aracı yapalım yarı yarıya ama ekspertiz firması maalesef diyor ki biz karışamayız. Niye karışmadığını söylediği zaman biz o anlık bakarız. Herhangi bir şey yoksa sizi göndeririz. Halbuki doğru düzgün baksalardı bu sorun ortaya çıkardı. Ben de bugün mağdur olmazdım.
Satıcı bu arada arkadaşınız mı yani? Komşunuz,
Satıcı o da bizim gibi mahallemizde esnaf olan bir arkadaşımız.
tanıdığınız bir yer.
Tanıdığımız bir arkadaş. Yani arkadaşımın abisidir kendisi.
Ekspertize gittiniz.
Evet.
Kusur bulunmadı araçta.
Herhangi bir kusur olmadığını söyledi. Zaten bütün raporlarım da mevcuttur.
Evet.
Herhangi bir kusur olmadığını söylediler. Araba canavar gibi dediler. Biz daha yola çıktık. Yolda kaldık maalesef.
Nedir aracın kusuru peki Hasan?
Aracın kusuru motor. Motor yakmış.
Motoru. Bu da ekspertizle ortaya çıkmadı mı?
Evet, motor yakmış. Ekspertize ortaya çıkmadı. Ama biz ekspertizden çıktığımız zaman aracın klima gazında bir sıkıntı olduğunu söylediler. Klima gazının olmadığını söylediler. Biz çıktık başka bir ustaya gittik. Usta klima gazını kontrol ederken bu aracın motoru yaktığını bize söyledi. Yani aldığımız günün bir sonraki günü. Biz de tabii adam pek kale almadık. Dedik yani ekspertiz firması buna sağlamlık testi vermiş. Maalesef o ustanın da dediği çıktı yani.
Siz sağlamlık testine güvendiğiniz için
Güvendiğimiz için başka bir yere sordurmadık.
sorun Ne yapacaksınız peki bundan sonra?
Evet. Yani ekspertiz firmasını ben dava edeceğim, mahkemeye vereceğim.
Yani kabul etmiyorlar mı haklarınızı?
Etmiyorlar. Bizim 50-60 tane avukatımız var. 360 tane şubemiz var. Herhangi bir şey yapamazsınız. Gidin aracınızı kendiniz yapın diyorlar. Yani şu an araca çıkan neredeyse 15-20 bin liralık bir masraf. Bu masrafın hepsi de kendi cebimden karşılamamı istiyorlar. Bir de ben bu aracı yarın öbür gün sattığım zaman bu araçta da motor yapıldığı için ekstradan oradan da bir fiyat düşüşü olacak. Oradan da ben mağdur olacağım.